Ey dua kapılarını açarak bizi kendine muhatap kabul eden Rabbimiz! Kalbimizde olanı en iyi sen biliyorsun. Biz bilmesek de sen her şeyin hayırlısını biliyorsun. Bize hakkımızda hayırlı olanı nasip et. Kalbimize razı olacağın sabrı, dilimize razı olacağın duayı, hayatımıza razı olacağın kulluğu ver. Ne zaman yorulsak, içimizden dua etmeye bile halimiz kalmasa, sen yorgun kalbimize merhametinle dokunursun. Bizi kendi halimize bırakma, nefsimizle baş başa kalmaktan, dünya meşguliyetine gömülmekten, seni unutmaktan sana sığınıyoruz. Dileriz ki attığımız her adım, söylediğimiz her söz, tuttuğumuz her el razı olduğun bir yolda olsun. Ya Rabbel Alemin, gönlümüzü dünya yükleriyle değil, senin nurunla doldur. Bizi affet, bilerek ya da bilmeyerek kırdığımız kalpler, yaptığımız hatalar için bizi bağışla, bizi affet, sevdiklerimizi de affet. Bize sağlık ve huzur ver, helal rızık ver. Bize öyle bir sabır ver ki hiçbir fırtına bizi sarsmasın. Öyle bir inanç ver ki hiçbir karanlık içimizdeki nuru söndürmesin. Ne olur Rabbimiz, kırdığın yerlerden güzellik çıkar. Aldığın her şeyin yerine daha güzelini koy. Ve ne veriyorsan hakkımızda hayırlı olanını ver. Ey kalpleri huzurla dolduran Rabbimiz, içimiz daraldığında, dünya yükleri bizi boğduğunda senin rahmetine sığınmak istiyoruz. Ne kadar kalabalığın içinde olsak da yalnız kalırız bazen. Seninle dolu bir yalnızlık versen yeter bize. Gecenin sessizliğinde bile bize huzur, sabahın ilk ışığında bile bize umut ver. İçimizi serinlet, kalbimizi ferahlat. Öyle bir huzur ver ki kimse alamasın, yalnızca seninle dolsun Allah'ım. Bizi içimizin fırtınalarından, sessiz çığlıklarımızdan kurtar. Kalbimize iman, ruhumuza güç, dilimize dua ver. Hayatımıza razı olduğun bir yön, sevdiklerimize sağlık, evimize bereket nasip eyle. Kalbimizi kırıklardan, düşüncelerimizi vesveselerden arındır Allah'ım. Bizi yalnız bırakma, koru ve muhafaza eyle Allah'ım. Amin.